Alo. Alo. Efendim. Abi. Efendim. Beni sev. Kimi aramıştın? Seni seviyorum ben abi. Kimsin kardeşim? Abi. Buyur. Seni seviyorum. Kardeşim manyak mısın? Kimi aradın ya? Beni sik. Seni sikeyim de kimsin yani? Kimi aradın? Abi. Alo. Abi. Söyle! Seni seviyorum ben! Ben de seni seviyorum kimi aradın kimi? Beni siker misin? Sikiyim. İçimde gezdir! La oğlum sen kavat mısın top! Abi! Söyle! Beni sik! O geri sepsen sikerim ama! Sana cip alacım beni sikersen! Sen git o cipi ananı al! Var anamda var cip! Bacını al o zaman! Bacımda da var! Karını al o zaman! Yeni aldım bir senin eksiksin sana da beni sik! Senin sülaleni sikeyim ben! Beni sikmedi. Lan o kavat mısın? Kav kapatsana kimi aradı sen? Bak hele. He. Beni sik. Dalga mı geçiyorsun lan orospu çocuğu? Bak hele. Söyle. Beni sikecen mi? Seni sülaleyin amına koyayım. Sikerim tabi. Ben de seni sikecem abi. Vay senin. Lan kavat. Abi bak hele. Lan sen kimle konuştun <laughs> bak biliyor işte. musun? Alo. Yo. Sen beni sik. Senin ta amına avradını anan avradını sikeyim. Abi. Kavat. Seni seviyorum ben. Çok. Alo. Hadreti Gel neredesin? adresini ver. Abi. Ne var? Ben sik. Senin geçmişini sikiyim ben. Kavak. Abi. Söyle. Ben sik.